Chicco 1 2 3 Baby Walker. 3 pozisyonda kullanım özelliği mevcuttur. Birinci pozisyonda yürüteç olarak kullanılabilir. Üzerinde bulunan aksesuar aynaları sağa sola dönebilir. Işıklı oyuncakları bulunur. Sökülebilir oyuncak telefonu da vardır. Yürütecin altında bulunan sürgülü kızaktan kolayca sökülebilir. Ön kısmında bulunan kırmızı düğme yardımı ile ön bar ana gövdeden ayrılabilir. Tekerlekleri 360 derece dönebilme özelliğine sahiptir. Kolaylıkla sökülebilir. Bunun için sadece pimleri yukarı kaldırmanız yeterli. İki pozisyonda ise tam donanımlı bir yürüme yardımcısıdır. Ön bar sökülerek içerisinde bulunan aparatları ile koltuğu hazırlanır ve üçüncü kullanım özelliğine geçiş sağlanır.